Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamasıyla alakalı çok önemli bir açıklama geldi. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Talip Geylan bugün Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'le görüştü. Ve görüşme çok önemliydi. Türk Eğitim Sen Genel Başkanı Talip Geylan bugün Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i ziyaret etti ve görüşmeleri esnasında da öğretmen atamasına dair de önemli açıklamalarda bulundu. Yaptığı açıklamada öğretmen atama takviminin bir an önce duyurulması ve genç meslektaşlarımızın daha fazla bekletilmemesini dile getirdim. Atama sayısının olabildiğince yüksek olması noktasında Sayın Bakanım gayet gayret içerisinde olduğunu ifade edebilirim. Yani Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin atama sayısının yüksek olabilmesi durumunda gayret ediyor dedi Talip Geylan yaptığı bu açıklamalarla beraber. O nedenle öğretmen atamasının belirlenmesi sanırım halen daha belli olmamış. Yani öğretmen atamasının şu kadar olacağı vesaire halen daha belli değil ki bu açıklamadan bunu anlıyoruz. Belki de bellidir, Talip Geylan'a söylenmemiştir, bilemiyoruz ama Yusuf Tekin'in de atama sayısının yüksek olması için elinden geleni yaptığı söylendi bu açıklamada. O nedenle bu da güzel bir açıklama. İnşallah atama sayısı beklediğimizden çok daha yüksek çıkar ve öğretmenlerimiz de sevinçli olarak kutlar bu atama sayısını. Sizleri de bu güzel haberi duyurmak için bekliyoruz haberleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.